Kız, kız. O yiyeceği atacak mısın?
Yapacağım, evet. İstediğimi zaten yedim. Oldukça memnunum, neden?
Dir. Kızım ve ben çok acıktık.
Size bir sır vereyim. Bu benim sorunum değil.
Bu yemeği bana ve kızıma veremez misin?
Bak, sen bir kadınsın. Çalışmak için tam kapasitede. Yüzünüzde utanıp utanmadığınızı görün ve sormayı bırakın.
Kızım, zaten bir iş aradım. Kızımı bırakacak kimsem yok. Ve kimse beni bu şartlar altında kabul etmiyor.
Bu benim sorunum.
Hayır, genç bayan, lütfen. Açız.
Kız yok.
Nasıl böyle zalim insanlar olabilir? Hadi kızım. Senin için yiyecek bulacağım.
Arjantin. Sana bir şey sormama izin ver. Meydanda o kadınla, o çocukla ne yapıyordun?
Oh, onlar yiyecek istemeye gelen insanlar, biliyor musunuz? Ve çoktan öğle yemeği kutumu istemeye geldiler.
Ne yaptınız?
Onu atmayı tercih ettim.
Ne? Bunu neden yaptınız? Onların neler yaşadığını bilmiyorsunuz.
Gevşek insanlara yardım etmeyeceğim. Başkalarını sömürmek için değil. O işe gidiyor.
Bu insanlık dışı Camila'dır. Kimse evsiz değil çünkü istemiyorlar.
Bu insanlar düğüm olmadan bir puan vermezler, hayır. Zaten başka birine sormaya gittiler.
Hala doğru yaptığınızı düşünüyor musunuz?
Bakmak. Eğer çok üzgünsen. Onlardan. Oraya yiyecek almaya giden sen. Çünkü zor kazandığım paramla aldığım yiyeceklerim, onlara sahip olmayacaklar.
Mumya. Açım.
Aşkım. Biliyorum. Ama Tanrı bize yardım edecek, tamam mı? Annem bize yiyecek getirecek. Ah! Tanrı bana yardım et. Hadi kızım. Bizim için yiyecek bir şeyler alacağım.
Kız, kız. Namaeste. Yemeğe ihtiyacı olan sizlerin konuşmasını gördüm.
Evet, öyleyiz. Bütün gün hiçbir şey yemedik.
İstersen sana biraz yiyecek getirebilirim.
Haydi efendim. Çok yaşa.
Beni takip edebilir misin?
Çok teşekkür ederim genç adam. Allah sana bu yemeği versin.
Bir tabak yemek kimseye inkar edilmemelidir.
Ama, anlat. Bu duruma nasıl geldiniz?
Bak, genç adam. Hikayem çok üzücü, anlıyor musun? Biz güzel bir aileyiz. Ben, kocam ve kızımdı. Ta ki bir güne kadar. Bizi terk etmeye karar verdi. İkimizi de hiçbir şey bırakmadı. Hatta denedim. İş arıyorsun, biliyor musun? Ama yapamadım. Onu bırakacak kimsem yok. Ve sonra kendimi bu durumda buldum. Yiyecek alacak insanlara bağlı olarak.
Bunu duyduğuma üzüldüm. Ama Tanrı bir şekilde yardımcı olacaktır.
Ve o zaten bana yardım etti. Hayatımızda bir melek olmaktır. Eminim. Tanrı'nın her zaman seninle olduğunu.
O hepimizle beraberdir. Ve eminim o senin yolunu aydınlatacak. Gitmem gerekiyor. Namaste.
Tanrı ile git. Allah sizi kutsasın.
Ah dostum.
Ne zamandır birbirimizi görmüyoruz, değil mi?
Ah evet. Bu toplantıyı planlamalıydık. Uzun zaman önce.
Gerçek. Hasretten ölüyordum.
Ah, ne yapıyorduk, değil mi Camila? Sen en kötüsüydün, ha?
Evet doğru.
Ama dostum, tanrım. Ne ısı. Bugün ne yapıyorsun? Tazelemek için bir dondurma veya meyve suyu alabiliriz, değil mi?
Ah, tabii ki. Oraya bizim için mi gidiyorsun? Sana kartımı veriyorum.
Tamam, yapabilirim.
Selam. Sadece yakınlaştırın.
Ciro. Ciro. Geldim.
Oh, daha iyisini yaptım. Çok sıcak. Sanırım onunla yarı yolda buluşacağım.
Hadi burada oturalım kızım. Bugün ısı çok fazla.
Anne, bak ne buldum.
Bir cüzdan. Bakalım geri vermemiz kimin için? Cennetin kızı. Bunun kimin cüzdanı olduğunu zaten biliyorum. Bu sabah bize yemek yemeyen o kadındı. Gidelim. Bakalım onu bulabilecek miyiz?
Aşkım, hiçbir şey yedin mi? Sokakta yedim.
Evet yedim, aşkım. Size bir şey sorayım. Orada hiç paran var mı?
Bende var, ben varım.
Sadece maaşım henüz düşmedi. Burada her şeyi geciktirdim.
Hayır. Beklemek. Nerede? Cüzdanım nerede?
Orada mısın?
Hayır, parkta bırakmış olmalıyım.
Emin misiniz?
Sahip olduğum, onunla uğraştığım tek yer orasıydı. Ah! Tüm kartlarım, param, kimliğim, her şey orada. Gel bulmama yardım et.
Vay canına, vay canına, tanrım.
Gel, gel. Ah! Eminim burada bırakmıştım.
Aşkım, onu burada bıraktığından emin misin? Meydanda mı?
Evet, başka hiçbir yer yok. Onu çıkardım. Claudio'ya teslim etmek için kartı buraya götürdüm ve... Ah! Birisi hepsini harcadı mı?
Bilmiyorum. Ama gitti bütün ayın parası.
Kız. Seni bulduğuma sevindim.
Git başımdan.
Sakin ol, Camila. Bırakın kadın konuşsun.
Sadece sana bunu vermeye geldim.
Sadece hepsinin burada olup olmadığını görmek istiyorum.
Ben dürüst kızım. Ben kimlik fotoğrafına baktım ve bu sabah seni hatırladım. Hepsi orada, bakabilirsin.
Bu doğru. Hepsi burada.
Görmek.
Bunun için özür dilerim. Sana daha önce davrandığım gibi. Çünkü seni yanlış değerlendirdim. Bu parayı buraya götür. Ama satın almanın bir yolu. Onun bağışlaması. Bu sadece dürüstlüğünüz için. Lütfen sana yaptıklarım için beni affet.
Teşekkürler, genç bayan. Bunu kabul edeceğim çünkü biz gerçekten ihtiyacım var. Af dilemeye gerek yok, hayır. Bu zaten çözüldü. Tüm kalbimle işlerin senin için daha iyi olmasını diliyorum.
Ve ihtiyaç duydukları her şey. Bana ve kocama güvenebilirsin.
Teşekkürler. Senin için her şeyin iki katına çıkmasını diliyorum. Tanrı'yla kal.
Sen de.
Amin. Tanrı'yla kal. Görüyor musun aşkım? Gerçekten ihtiyaçları vardı. Yardım etmenin de zararı olmadı, değil mi?
Dir. Ve aynı parayla ödeme yapmadı. O her şeyi almadı ve sadece uzaklaştı. İyi bir insandı. Bugün bana nasıl bir ders verdi.
Bunu anladığınıza sevindim. Ve şimdi her şey halledildiğine göre, satın alımımızı yapalım mı?
Gidelim.
Düşündüğüne sevindim, ha. Aman tanrım.